Marketing To Do List'ten herkese merhaba. BT pazarlamada yapılan yaygın hataları anlatmaya devam ediyoruz. Dördüncü sırada, outbound pazarlama yöntemleriyle sürekli olarak alıcılarla iletişim kurmaya çalışmak var. Ne yazık ki, farklı pazarlama kanallarından sürekli mesaj ve mail yollamak, B2B alıcısının karar döngüsünü anlamadığınız anlamına gelir. Bu yaklaşım BT pazarlamada çalışmaz. Teknoloji pazarlamacıları için önemli bir ders, potansiyel müşterilerin satın almadan önce neleri öğrenmesi gerektiğini anlamaktır. Bu nedenle müşterilerin ihtiyaçlarını öğrenmelerine yardımcı olacak ilgi çekici ve yardımcı içerik oluşturmak en iyisidir. Inbound pazarlama yöntemleriyle potansiyel müşterileri kendinize çekmek için çalışın. Örneğin, sizi hangi kelimelerle veya hangi sorunlar için aradıklarını öğrenin ve web sitenizi buna göre optimize edin. SEO çalışması yapın, reklamlarla sitenizi destekleyin. Sosyal medyada hedef kitleye yönelik ilgi çekici içeriklerinize reklam çıkarak farkındalık yaratın. Onların size gelmesi için dikkatlerini çekecek çalışmalara odaklanın. Devamı için takipte kalın. Dijital pazarlama ve uçtan uca pazarlama yönetimi ihtiyaçlarınız için marketingtodolist.com adresini ziyaret edin ve bize ulaşın. Görüşmek üzere.